Milletimizin onuru, ülkemizin gururu, Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor.
Hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Ülkemizi terörle, baskıyla, kuşatmayla, ayak oyunlarıyla, riyakarlıkla, algı operasyonlarıyla sindirmek, huzursuz etmek isteyenlerin oyununu bozacak olan manzara işte budur. İstedikleri kadar İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne lav silahıyla evet ateş etsinler. İstedikleri kadar AK Parti'nin gördüğünüz gibi il teşkilatına lav silahıyla ateş etsinler. Bunlarla bir yere varmak mümkün değil. Bunlarla bir yere varmak mümkün değil. Bunu iyi bilsinler ki kardeşlerim, bizler bu yola her şeyimizi koyduk. Ben sizlere bu konudaki kanaatimi söyledim. Şu anda bir referandum süresindeyiz. İnşallah bu referandum süreci de milletimizin kahir ekseriyetiyle ben inanıyorum ki neticeye ulaşacak. Bunun ardından da sizlerin bu talebi parlamentoda inanıyorum ki gündeme gelecektir. Ve parlamentodan geçtikten ve önüme geldiği zaman da ben peşinen söylüyorum. Ben bunu onaylarım. Hani George ne der, Hans ne der, şu ne der, bu ne der beni ilgilendirmez. Benim milletim ne der, beni bu ilgilendirir. İşte bu manzara. Bu manzara Türkiye manzarasıdır. Büyük Türkiye manzarasıdır. Bu manzara güçlü Türkiye manzarasıdır. Bu manzara yeni Türkiye'nin doğuşu manzarasıdır.
Kardeşlerim, sizler şu anda geleceğin temellerini atıyorsunuz. Birliğinizi ortaya koyuyorsunuz. Kardeşliğinizi ortaya koyuyorsunuz. Hep birlikte nasıl Türkiye olunacağını ortaya koyuyorsunuz. Ben de sizleri seviyorum. Aynı şekilde seviyorum. Unutmayınız. Onlar geleceğimizi karartmak isteyecek. Biz yaptığımız her yatırımla, attığımız her adımla istikbalimizi aydınlatacağız. Onlar terör örgütlerinin silahları ve bombalarıyla yakacak, yıkacak, biz ise inşa edeceğiz. İhya edeceğiz. Onlar ellerindeki finans imkanlarını, spekülasyon araçlarını kullanarak bizi dibe çekmeye çalışacak. Biz hayata geçirdiğimiz projelerle zirveyi zorlayacağız. Onlar öldürmenin yollarını arayacak. Biz yaşatmanın çaresini bakacağız. Çünkü biz hep birlikte Türkiye'yiz. Toplam yatırım bedeli 926 trilyon lirayı bulan 43 kalemde 217 ayrı projeyi bugün burada İstanbul'umuza, Pendik'imize, Kartal'ımıza kazandırıyoruz. Hayırlı olsun. Bunların arasında Kartal, Yakacık, Pendik, Tavşantepe metro hattı da bulunuyor. Bugün açılışını yaptığımız etap Kadıköy'ü Kartal'a bağlayacak 21 kilometrelik metro hattının 4,5 kilometrelik bölümünü oluşturuyor. Metronun Sabiha Gökçen Havalimanı'na kadar olan ve inşası süren bölümü 2018 yılında Tuzla'ya kadar olan ve ihale sürecinde bulunan bölümü de inşallah 2019'da tamamlanacak. Şimdi sağlık alanında faaliyet gösterecek yeni bir teknokenti Pendik'e kazandırıyoruz.
Bu durum metronun Pendik ve havalimanı hattını çok daha önemli hale getiriyor. Bugün açılışını yaptığımız 400 trilyon liralık bir yatırımla 3,5 yılda tamamlanan bu hatla birlikte İstanbul'daki toplam raylı sistem uzunluğu 150 kilometreye ulaşmış oluyor.